Yağız neredeyiz?
Çiğ köfteciyiz.
Evet. Yedin mi sen peki? Sen yemedin değil mi?
Hı hı.
Neden yemedin?
İstedim.
Alperen sen yedin mi? Evet. <laughs> Video çekiyorum. Seni video çekiyorum. Şu anda. Yerine geçsene. Sen ne kadar yemişsin bakalım? Hmm, yarısını bitirmişsin dürümün. Bayağı yemişsin sen ya. Değil mi? E, ayranını bitirdin peki? Hı? Ayranını bitirdin mi? Aferin sana.
İki tane işte.
İki tane mi içti? Hmm, sen iki tane içmişsin. Öyle söylüyor.
Aa bak bu böyle boş.
Hmm, tamam hadi şimdi kalkalım mı, eve gidelim mi?
Aha bu da boş. Pamuk şeker.
Ha bir de pamuk şeker alacağız herhalde değil mi?
Evet, bana almayın ama ben.
Sen sen ne yiyeceksin?
Ben istedim abi.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.